Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? PlayStation'da PES'ten hani şey free kick çekiyoruz. Bakın bende bu oyunlar var. Bakın bir de ne vardı? İşte bu God var. Durun baştan sayayım. Last of Us, Uncharted 3. Ben bunu da bir gün çekmeyi düşünüyorum ama tek başına oynanmıyor. Çekemeyeceğim. Uncharted 2, o da bunun bir yani bir alt modeli. Yani oynadığım üçü, bu da ikisi. God War, Batman. Bakın bunu çekebilirim ha Batman'i. Far Cry, FIFA 17, PES 2017, Diablo, Kelly Duty, Man. Ondan sonra Kelly Duty Man bu arada. Man'im 3 bir şey. Şimdi işte PES 2018 buna gireceğiz. Assassin, PES 2013, bir de bu MCG bir şey bir şey. Ve şimdi giriyoruz oyunumuza arkadaşlar. Bakalım bugün nasıl frikikler çekeceğiz. Bakın bu arada ben görünüyorum burada. Ya bakın buradayım. Dın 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 dın. Hadi o zaman hadi buraya oturuyorum. Daha iyi görünürüm belki. Görünüyor mu? Görünmüyor. O zaman ben şuraya oturayım. Bence görünürüm artık. Bakayım. Görünmüyorum ya. Ben buradayım. Heh, kamerada. Arkadaşlar burada havalar çok sıcak ya. Ona neden? Kumanda bozuldu. Gamepad'i bozduk. Gamepad gitti. Durun. Arkadaşlar bakın gamepad'in şurası şey. Gamepad kapandı. Ne oldu ya gamepad'e? Ana bozuldu hakikaten. Bir dakika. Heh, tamam açılıyor. Yani dedim çünkü baksanıza gene böyle açıldı bakın. Aha. Bastım ne aynen bastım. Sistem verileri yükletiliyor. 2 dakika ne ara geçti ya? Olsun oyunları gösterdik. Bir de bu gamepad ile geçti öbür dakikalarda. Kupa verileri hazırlanıyor. Ne kupası kardeşim? Kupa aldık da aslında ne kupası ya? Dın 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 dın. Serbest antrenman. Biz kendimize kimi alalım? Barça'yı alalım, Barça. Rakibe de Real Madrid. Bakalım kaç frikik gol atacağız. Direkt baştan vuruşu diyorum. Serbest vuruş. Okey. Bakın hemen öğrenebilirsiniz siz de bu şekilde. Azıcık hızlı gittim ama sonraki gene frikik videolarında göstereceğim ben size. Merak etmeyin. O bir frikik videolarında yarın atmayı düşünüyorum.
Bam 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 bam. Yüklen. 3 dakika oldu ya. 10 dakika olacak kesin, benden söylemesi. Bakalım kaç tane free kick atacağız. Sayacağım bu arada. Köşeden bir yerden yapacağım ilk vuruşumu ben. Bakın bence arkadaşlar şura uygun ilk vuruşa göre 23 metre. 20 metreyi geçmemeye çalışacağım. Gol olmaz ya bu. Hayır. Aa, gol bana. <laughs> Sayılmıyor ya. Üst direkten döndü. Benim gene her zaman bir direğim var arkadaşlar. Hasan Mustan'a çekmişim. Çok mu bastım ya? Birinci basışımda sıkıntı yoktu. Hadi zorlaştırıyorum. 25 metre. Girmez ya. Falso verdim bakın. Böyle yaptım. Neden falso vermedi acaba? Ben onu anlamıyorum. Bildiğiniz falsoya çekiyorum. Bakın şimdi. Bakın bak bu döner ama Varan'a mı çarpar? Varan. Hatırlayan olmuştur. Risk budur. Azıcık yani böyle yüksekten. Şimdi top çok döndü ya. Bir ayarı olmuyor. Alın sizin için bakın. 40 metre. 40 metre yazıyor. Bakın şimdi. Al. Hadi. Ha, hayır. Kaleciye çarptırıp gol. Ben 40 metreden atacağım. Buradan atacağım. İlla ki atacağım. Bakın. Alta doğru yap. Kaleci sektirir hadi be. Bakın kaleciye çarptırıp gol atacağım. Bal gibi gol olacak. Vurdum. Seker bu. Hemen köşeye atmak lazım ki. Yani öyle çevirmek lazım bir şey. Kalecinin kontrpiyede kalması lazım işte bir şeyler yaparak. Hadi be bakın iyi falso aldırdım. Kaleyi buldum ama kaleci var. Kaleci vardı işte, kalede yapacak bir şey yok. Ya hep aynı yere gidiyor. Ortaya atıyorum ya. Neden hep aynı yere gidiyorsun? Top. Oy. <laughs> Arkadaşlar direkten döndü. Direğin sesi geldi arkadaşlar. Bu arada arkadan sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Ay! Arkadaşlar bence ben iyi atıyorum ya. İyi atıyorum ben. Şimdi şöyle. Yani siz de belirtin nasıl atıyorum diye de. Hocam ama içinden tuttu hocam. Hocam, hoca, hoca, hoca. Bıdı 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 bıdı. Gol. Golü alkışlasın herkes. Alkışlamasın ya da dışarıya gider çünkü. Ben buradan atarım. 31 metre. 31 metre. Şut.
Olsun, arkadaki direği tutturdum. Bu da bir başarı. 24 metre atarım. Ama yok ya, benim açı şeyimden dar. Yani ben buralardan atamıyorum. Aynen köşelerden. Benim işim bakın. Benim işim buralardan yani böyle 37 metre falan. Oy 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 girdi. Arkadaşlar bakın. Yemin ederim deliksiz girdi. Deliksiz de girdi. 37 metre. 37 metre başlığa koyarım ben bunu ya. Şimdi hadi bir gaza geldim. Messi. Hadi be. Arkadaşlar genellikle ben zaten benim vurduğum frikik gol giriyor. Vurduğum frikik gol. Bak. Bak buradan girmez ama bak. Bura çok uzak çünkü. Aynen kaleci bildiğiniz bir sarıldı topa yani sarıldı. Ben buradan atarım arkadaşlar bu arada he. Ben buradan atarım. Hadi bakayım. Arkadaşlar şut. Hadi be. Nereden tuttum? Bir dakika arkadaşlar. Geliyorum hemencik. Bir şey takacağım boynuma. Geliyorum. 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 Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Konuşanlara kolye takıyorum dedim. Şey yaptım ama yalan söyledik ama ne yapalım, bir bahane uyduracağız yani. Şimdi Messi. Ramos'un kellesini çarptı. 23 metre ben buradan atarım. Tam da benim mesafeler ha burası. Tam da benim mesafe. Yok ya. Aha giri. Uy 90'a. Ben bir de buradan atacağım. 29 metre hadi bakayım. Bakın şimdi ben bunun üzerinden direkt vururum gol. Ya abi bir onluk adamın kafasına çarpıyor ya. Bir daha vururum. Bir daha vuracağım. Hoppala. Doldurdum bu sefer azıcık. Varan'ı da son anda kaleci. Kaleci benim bug'lı Loris gibi. Vurdum Messi. Çok yüksek ya. Ana Rakitic'le vuralım bir de ama önce bir Messi ile. Çünkü Messi'yi vuruyor diye biliyorum. Aynen uzun frikik değil bura. Bakayım, aynen uzun frikik değil. 33 metreden Rakitic falan vuruyor. Yani ya sıyırıyor ya. 32 metre bakın şimdi burası Rakitic'in yerleri. Çünkü Messi burada 85, Rakitic 94. Çok güzel Rakitic.
Çok basit ama kalecinin o kapattığı köşeye geldiği için olmadı galiba. Öbür köşeye vurayım bir de. Durun, Messi ile denemek istiyorum bir de. Bir daha. Bu arada ben bir tane de penaltı atacağım. Sonra bir iki tane daha free kick atalım. Bu arada iki tane free kick. Kaç tane penaltı olacak bakalım. Bakın şimdi ben genellikle 90'a doğru vuruyorum ve direkten dönüyor benim penaltılarım. 90'a doğru vurduğum için. Bakın. Bak 90'a bug'ın böylesi. 90'a şut çekince kaleci tutamıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bakın 90'a vurdum. Tutamadı. Gördünüz mü? Tutamadı. Bug'a giriyor. 90'a vurun. Bakın şimdi sol 90'a. Sol 90'a yapıştırıyorum bir tane, bakın. Şut. Direkten. Direkten. Durun. Şımaracağım ya. Şımaracağım. Şımaracağım. Ama onu öbür taraftan vurmak lazım. Ay eğlenceliymiş ha. Ben bunun videoların devamını yaparım ha. Böyle free kick videolarının. Durun o zaman. Ben buradan vururum. <laughs> Ben buradan atarım. Atarım ya herhalde. Aynen atarım. Buralar benim noktalarım bir de genellikle. Bakın şimdi. Hadi be. Gol. <laughs> İki tane dönen toptan, iki tane free kick'ten, iki tane de penaltıdan. O zaman bir tane daha yakışır ya. Free kick ama köşe. İki tane uzak free kick'ten atmış olacağım yalnız ben buradan da atarsam. Ama bence eğlenceli. Bu arada takipte kalın. Bu videodan sonra hemencecik şey gelecek. Ne gelecek? Türkiye, İspanya ya da El Clasico atayım. Aynen Barcelona Real Madrid maçı gelecek. Bu videodan sonra hemencecik. Onu da izleyin. Hadi be. Şuradan vuracağım bir de. 32 metre. Kaç metre? 32 metre. Neden falso vermedi ki? Bakın 30 metre girer ya. Belki, nereden biliyoruz girmeyeceğinden emin miyiz? Evet, eminmişiz. Girmedi. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Abicim dönmüyor ki top ya. Dönmüyor ki, bakın. Bildiğiniz, bakın hatta gözünüzün önünde yapacağım. Böyle ya. Bakın şimdi nasıl ayarımı yaptım. Gördünüz mü? Bakın. Vurdum bakın, döndürdüm. Abicim döndürdük de o kadar da döndüremedik be. Durun o zaman. Gaza geldim. Gaza geldim ben. Bakın. Abicim şaka gibi, ben kameraya göstererek vuracağım artık. Öyle mi gol giriyor? Bakayım.
Bakın falsoyu verdim. Aynen kameraya gösterince oluyor da neyse. O zaman bugünkü videomuz da bu kadardı. En son şuradan bir tane atayım. Sonra bitsin be. 21 metre. Benim mesafeler burası ama şu Varan, Ramos, Mamos yani engelliyor beni. Üst direk kaleci. Hadi bakalım. Füzeyi gönderiyorum, bitiriyoruz. O zaman golle kapatmak istiyorum ya. Golle kapatalım, bence güzel olur. Aynen golle kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hemencik gelecek. Hoşçakalın ve bay bay.